Şükran habibi.
Evet, Urfa'mızın geleneksel içeceklerinden mırra.
Evet.
Özellikle yemeklerden sonra misafirler ağırlandığı zaman, önemli günlerde, taziyelerde, düğünlerde vazgeçilmez içecekler mırra acı kahvedir, kahvenin özüdür ve Urfa köylerinde, özellikle Urfa'nın köylerinde vazgeçilmez içeceklerimizden bir tanesidir. Peki bu mırra nasıl yapılır? Buraya kadar Harran'ın Bellitaş köyünde e, rahmetli Muhsin Özyavuz, Allah rahmet eylesin. Onun evlatlarından Abdurrezzak kardeşimiz bize bu mırrayı yerinde yaparak orijinal malzemeleriyle bize anlattı.
Evet.
Biz de anladığımız kadarıyla bir tekrar etmek istedik. Hem mırra severlere hem de bir hatıra olsun diye. İnşallah güzel bir şey yapacağız.
Bir de mırra zaten Türkçe anlamı da acı.
Evet. Arapçası mırra, acı.
Arapçası mırra. Evet.
Acı bir kahve.
Evet.
Kahvemiz normalde şu gördüğümüz kahve.
Evet.
Bu kahvemiz bu şekilde böyle kavrulmadan önceki hali.
Kavrulmadan önceki hali
Evet, gördüğümüz gibi burada bu şekliyle farklı dışarıdan hazır gelinen kahvelerden bir tanesi.
dışarıdan geliyor.
Bu özellikle e, bunu kavurmak için özel bir e, kabı var. Burada uzun süre kavruluyor ve simsiyah hale geliyor. Tamamen yakıp kül edecek kadar değil ama artık belli bir kıvamda iyice kavruluyor.
Evet.
Kavrulduktan sonra onu isterseniz ince, isterseniz biraz daha kalın şekliyle değirmende ya da özel makinelerde bu çekiliyor.
Aynen. Çekilir.
Ya da Urfa'nın çarşılarında özellikle bu işi yapan çekilmiş halde siz istediğiniz şekilde numara dört numara beş numara şeklinde de numaralandırılanlar var.
Çekilmiş hali. Aynen. Evet.
Bunu hazır kahveleri, sert kahveler, yumuşak isteyenler için yumuşak. İçerisinde de az bir miktarda kakule dediğimiz hel, Arapların söylediği, buranın yerel söylemiyle.
Evet, her dediğimiz.
Bunlardan biraz konuluyor.
Hı hı.
Şimdi gelelim bu mırrayı nasıl yapacağız?
Yapımına.
Burada misafirler çok olduğu için ve çok fazla tüketildiği için böyle büyük güğümler dedikleri kaplar içerisinde, bunlar bakır ya da özellikle e, pirinçten yapılan kaplar içerisinde hazırlanıyor.
Aynen. Evet.
Özel kaplar bunlar. Eskiden ocak üzerinde, soba üzerinde veyahut da gaz ocakları üzerinde yapılırken burada biraz daha pratik olması için elektrikli ısıtıcılar üzerine konmuş.
Elektrikli ısıtıcılar, evet.
Şimdi burada kahvemiz çekilmiş hali bu. Evet, mırramızı hemen kameramızı yaklaştırırsak görelim. Bakın normalde bu çok sert olmayan ama güzel bir kahve.
Evet.
Kokusu da çok güzel. Yani bu bir litreye belki şöyle bir çorba kaşığı kadar biraz daha az olabilir. Hel dediğimiz kakuleden de biraz koyup birlikte çekiyorlar. Ve şu anda bu mırra yapmak için hazır bir kahvemiz.
Evet.
Bunu kullanacağız mırrayı yaparken. Evet, dediğimiz gibi bu, bu hale gelmeden önce normal şu kahve çekirdeklerimiz piyasada bulunabiliyor. Hazır bulamazsanız bunları kavurarak daha sonra değirmende çekerek bunu hazır hale getiriyoruz.
Evet.
Şimdi bizim iki tane güğümümüz var Rezzak Efendi.
Evet.
İki tane güğümümüz var.
İki gün, evet.
Bu iki güğümün olması büyük güğümler. Tabi evde yapacak olanlar şöyle küçük cezveler.
Yani ihtiyacını karşılayacak şekilde. Evet. Küçük cezveli.
Araplar buna delle diyor. Burada cezve. Biz de cezve olarak kullanıyoruz. İhtiyacını kullanacağı şekliyle. Bakın burada da eskiden kalma. Bu ta Reza kardeşimizin büyük dedelerinden kalma.
Dedelerimizden kalma, aynen.
Orijinalden kalma. Evet. Kaç yıllıktır bu?
Orijinal, evet. En aşağı yüz elli yıllık.
yüz elli yıllık.
En aşağı.
Yani bu gelenek yıllarca, yüzyıllarca devam eden ve burada gördüğümüz gibi yüz elli yıllık bir güğümden bahsediyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Burada da farklı şekillerde, farklı ebatlarda kullanılanlar var.
Hı.
Burada bu emayeden yapılmış olanlar da var. Farklı farklı. Her neyse. Şimdi başlayalım.
Evet.
Şimdi iki tane burada güğüm var. İki tane kap var.
Hı.
Önce buradan başlayalım. Sonra evde basitçe nasıl yapılır onu da kısaca anlatacağız. Bunu anlattıktan sonra.
Aynen.
Şimdi iki tane güğümümüzün olmasının sebebi birbirlerine sürekli olarak süzme ve dönüşümlü ve mayalama yapmak için iki güğüm kullanılıyor.
Dönüşümlü olarak.
Şimdi birinciden başlayalım. İkisi de boş.
İkisi de boş, evet.
Evet. Şimdi yanlış yaparsam hemen düzeltiyorsunuz.
Aynen. Hemen.
Ben kendi öğrendiğimi burada uygulamalı olarak anlatacağım.
Evet.
Evet, burada bizim güğümümüz şu anda biraz kullanıldığı için burada e, içinde var henüz.
Hı.
Bunun içerisine suyu koyuyoruz. Bu suyun içerisine şu bizim fincanımız, biraz büyükçe.
Fincanımız.
Bu bizim fincanımız hemen hemen bizim çay bardaklarının aldığı kadar alır rahatlıkla.
Evet. Evet, evet.
Bu kahvelerden suyu koyuyoruz. bir litreye bundan yaklaşık beş
Yaklaşık beş fincan olacak şekilde.
beş fincan kadar bu kahvemizden içerisi koyuyoruz.
Takriben evet. Evet.
Eğer suyumuz arttıkça da bu oranı da artırıyoruz. on litre varsa diyelim ki iki litre koymuşsak on fincan, üç litre hazırlamışsak on beş fincan gibi bunlardan koyuyoruz.
Evet, evet.
Daha sonra bunların altı kısık ateşte açılıyor ve en az yirmi dakika, otuz dakika kaynayıncaya kadar bekliyoruz.
Kaynayıncaya kadar, evet.
Kaynamaya başladıktan sonra bir yirmi dakika, otuz dakika bekliyoruz. Çok fazla kaynadığı zaman,
Ve kaynayıncaya kadar devamlı karıştırılacak.
evet, orası önemli. Karıştırılmadığı zaman dibine tutar, yanar ee, ve e, yeterince kıvama gelmez.
Dibi. Evet.
Ayrı, ayrıca kahve kay-, yaptığım, yaptığımız için, kahve yaptığımız için kahve taşar, etrafa zarar verir.
Evet.
Sürekli olarak yavaş yavaş kısık ateşte yirmi dakika, otuz dakika kaynatıyoruz.
Evet. Aynen.
Kaynadıktan sonra bundan yavaşça, yavaş yavaş karıştırdıktan, karıştıra karıştıra kaynattıktan sonra biz bunun hafiften tadına bakıyoruz. Eğer ki tadı, kıvamı olmuş ise servise hazır.
Evet.
Bunun kıvamını nasıl anlayacağız? Özellikle mırra içenler bunu bilir. Onu tadı aldığın, aldığın zaman çok hafif bir ekşimlik ama acılı kahve tadını alıyorsunuz. İçenler onun kıvamını bilir.
Şimdi
Şekline baktığımız zaman da bu pekmez kıvamında oluyor. Normal bizim Nescafe ya da Türk kahvesine benzer bir telveli bir kahve olmuyor. Ya da bu nar ekşisi kıvamında, akışkanlığı o kadar değil de rengi olarak.
renk olarak aynı.
Pekmez, pekmez tam uygun bir şey, e, kıvam.
Evet. Evet.
Pekmez gibi böyle bir akışkanlık ve koyuluk elde ediyoruz. Hazır, kahvemiz hazır. Ola ki yeterince kaynamadı. Kahvemizin kalitesinden veyahut da karıştırmamızdan, suyun durumundan olmadıysa bundan bir fincan kadar daha veyahut da biraz daha farklı kahve koyuyoruz.
Katmadan önce o telveyi bir dahaki sefere mayalamak için.
Eyvah. Evet. Hemen düzeltiyoruz. Evet, güzel.
Evet.
Şimdi bu suyumuzu koyduk. Hemen hızlıca özetliyoruz.
Evet.
bir litre suyumuzu koyduk. beş fincan kahvemizi koyduk. Karıştıra karıştıra kısık ateşte kaynatmaya başladık. Ve kaynatarak bir yarım saat kadar, yirmi dakika, yirmi beş dakika, otuz dakika kıvamı olana kadar yavaş yavaş kaynadığını bekliyoruz.
Evet.
Kaynadı, bitti.
Evet.
Kaynadıktan sonra tadına bakıyoruz. Eğer tadı ve kıvamı olmuş ise bunun içerisindeki bu telveleri, yani kahvenin özünü
Evet.
Şu telve dediğimiz kahvenin kendisini buradaki güğüme aktarıyoruz.
Düğme.
Bu güğüm o zaman boş olmuş oluyor.
Evet.
İlk başlangıçta boş olmuş oluyor. Bunun içerisinde sadece kahvenin özü su sıvı halde kalıyor.
Evet.
Bunun içerisinde kalıyor. Tadına bakıyoruz. Eğer olmuş ise bu servise hazır.
Hazır. Aynen.
Olmamış ise biraz daha koyuluk istiyorsak, istediğimiz kıvamda olmamışsa buna bu cezvemizle bir yarım durumuna göre ilave ediyoruz.
Olmamış ise evet.
Tekrar bir yirmi dakika, otuz dakikada kaynatarak bu şekliyle ne yapıyoruz?
Evet.
Ee, kullanıma hazır hale gelmek getiriyor.
Kullanıma hazır hale geliyor. Oraya aldığımız telveye de sıcak su katıyoruz.
Evet. Evet. Burada te, burada al, alınan telve buraya gidiyor.
Evet. Evet.
Bunun bir sebebi var. Bir, buradaki telve, çıkardığımız telve israf olmasın diye, bir de kaynadığı için biraz daha bir öncekine göre sıfır kahveye göre biraz daha hazır.
Biraz daha hazır. Evet.
Ve biraz daha mayalanmaya başlamış.
Evet.
Bunu buraya al-, alıyoruz ve bunun üzerine aynı şekilde su ilave ediyoruz. Bunu da kaynatmaya başlıyoruz.
Evet.
Niye? Bu artık ikinci bir ikinci bir mırra güğümü gibi olacak. Ve burada mayalanacak. Heh.
Mayalanacak. Bunu tükettiğimizde bunun suyunu direkt buraya katıyoruz.
Geri buraya aktaracağız.
Bir önceki seferde beş fincan kattıysak bu sefer üç veya dört fincan daha da az katarız.
Heh.
Çünkü mayalanmış hali burada duruyor.
Evet. Burada bu bunu kullandığımız için bunu kullandığımız için bu sefer beş yerine iki üç fincan daha koyarak tekrar yine süzüyoruz.
Evet. Aynen.
Tekrar tadına bakıyoruz yine.
Aynı şekilde. Evet.
Şimdi buradan tekrar ediyorum. Burayı telvesini buraya aktardık. İkinci güğüme aktardık. Buna suyunu koyduk.
Evet.
Bunu kaynatarak bir sonraki, yani buradaki şu hazır.
Hı.
Buradaki de mayalanmaya ve kahve olmaya başlıyor. Yani şuradaki ilk yaptığımız eylem burada ıslatılmış, kullanılmış kahve ile yeniden bir daha başlıyor.
Aynen bu şekilde.
He, buraya koyduğumuz zaman bu tekrar yine kaynıyor. Buradakini ikram edeceğimiz şu cezveler içerisinde süzüyoruz. Her defasında ısıtıp bu sürekli her gün günlük kaynanması lazım. Özellikle iki üç gün, iki üç gün kullanılıyor.
Günlük kaynanması.
Eğer beklerse, kaynamadan olduğu gibi beklerse ekşime yapar, küflenme yapar ve sağlığa zararlı bir hale gelir.
Aynen. Aynen. Günlük kaynatılacak.
Her defasında kaynatıyoruz günlük. bir, iki, üç defa kaynatmada bir sıkıntı yok.
Günde en az en az bir sefer, en az.
En az bir defa kaynaması lazım ki kendini yenilesin.
Evet. Aynen.
İçindeki bakteriler bir an önce ölsün ve bir şekilde ekşime yapmasın. Çünkü burada bekledikçe, tabana çöktükçe ekşime yapacak ve kahve özelliğini yitirecek, mırra özelliğini yitirecek.
Evet. Yitirecek, evet.
Bunu içerine koyuyoruz. Bunu koyduktan sonra misafirlerimize şu fincanla ne yapıyoruz?
Servis ediyoruz.
Servis yapıyoruz.
İkramda bulunuyoruz.
İçerisine Koyarken çok az miktarda, yani bu dolu bir şekilde asla ikram edilmez. Tabanında ağzınıza bir yudum alacak şekliyle.
Tadımlık olacak.
Direkt yutmuyorsunuz. Ağzınızda bekleterek dilinizde hafiften damak tadını almak için onun bu e, güzel aromasını ağzımızda tadarak bekletmek için birden yutmuyoruz.
Evet. Evet.
Normal kahve içiminden farklı bir içimi de var. Ve bunu veriyoruz.
Evet.
Bunun bazı adetler de var.
Evet, o adetleri
Mesela bunu içtikten sonra asla yere bırakmıyoruz.
bırakmıyoruz.
Bırakırsak ne olur?
Bırakırsak daha önceki zamanlarda, şimdi fazla yok da daha önceki zamanlarda var.
Evet.
Birisine ikram ettin kahveyi, fincan içti ve fincanı
Evet. Evet, buyurun. Siz, siz bana ikram edin.
ben şu şekilde, şu şekilde izah edeyim.
Uygulamalı yapalım. Ben oturdum. Evet.
Kahveyi ikram ettim size.
Ben de aldım, içtim ve bıraktım.
Aldınız, yere bıraktınız. Onu yere bıraktınız.
Bunun cezası nedir?
Bunun cezası da bunun dolusu altın. Veya o zamanın değerindeki dirhem para her neyse.
Bunun dolu. Evet. Bu çünkü bu kahvenin kırk yıl hatırı var.
Doldurularak geri verilecek.
Bu ikram eden kişinin bu kadar emeğin, bu kadar lezzetin, örfün, geleneğin yere bırakılmasıdır.
Evet.
Hakaret olarak kabul edilir.
O şekil. Oradaki amaç bu.
Ve burada kasıt aranır. Özellikle buranın kendi yöresel şeyi ise bu ciddi bir hakarettir.
Evet, evet. Aynen.
Ve bunu kendini affettirmenin bunu sarı liralarla doldurursunuz, altınla doldurursunuz veya veya ikram edenin bekarsa onun düğün masrafını karşılıyorduk.
O şekil. O şekil, evet.
Bazı yerlerde de öyle bir şey var.
Evet.
Böyle bir ceza. Peki adam içmek istemiyor, yere, yere de bırakmak istemiyor. Ne yapsın yani, elinden bekletsin. Hayır, istemediğin eğer uzatırsa, şu şekliyle uzatırsa bir daha doldurur.
Almadan aynen bu şekilde.
Sana uzatırsam ne demek? Bir daha doldur demektir.
Uzatırsa tekrar doldur demek.
Bunu içmek zorundasın yine.
Evet.
İçtin, yine uzattın, yine doldurur. Bunun anlamı doldur demektir.
Anlamı doldur demektir.
He, bu doldurmasını istemiyorsan yapacağımız hareket şu.
Aynen.
Tam doldurucu zaman şöyle elimizle hayır ifadesini kullanıyoruz.
Aynen bu şekil. Evet.
Bunun üzerine ikram eden kişi bunu geri elimizden alır, başka birine ikram eder.
Bu şekil. Devam eder.
Eder gider.
Evet.
Yere bırakmıyoruz. Ayrıca da içmeyecek bunu veriyorsak yapıyoruz. Şimdi tekrar buraya geldik. Burada cezvemizi hızlıca bir daha tekrar ediyorum. Buna kaynattık, süzdük. Süzdükten sonra, süzdükten sonra buraya koymuştuk. Buradaki mayalanmaya başlamıştı.
Evet.
Bura mayalandıktan sonra buradaki kahvemiz ikinci, yani bura bittikten sonra kullanmak üzere yedekte bekliyor.
İkinci kaynama şeklinde.
Özellikle misafirleri çok olan aşiretin ileri gelenleri, sevilen aileler, köy odaları özellikle çok fazla olan yerlerde bu güğümler sürekli hazır olması lazım ki buranın bir geleneği, bir çay gibi kahvede mutlaka günde üç, beş, on, evet hazır olması lazım.
Devamlı hazır. Evet.
Burada da gördüğünüz gibi burası hakikaten çok e, misafirperver bir aile. O yüzden hiç eksik olmaz. Ne zaman ben en son iki bin yılında buraya geldiğimde bunlar vardı.
Evet.
iki binden bu yana da her zaman burada dolup taşar. O yüzden çok fazla olur.
Devam ediyor.
Ha, şimdi gelelim.
Biz bu kadar güğüme ihtiyaç yok çünkü bu kadar bunu bitirecek şeyimiz yok. Misafirimiz yok. Bizim misafirlere vermeye kalksak bu bir sene yeter. Ha, şunu da söyleyelim.
Evet.
Bunlar, bunlar güğümün içerisinde olduğu müddetçe her gün kaynatsak bile bunun da bir ömrü var. Sürekli kaynatarak kaç gün bunu idare edebiliriz?
Tabii, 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 tabii.
Hiç kullanmasak.
Bunu bunu hiç kullanmazsan en fazla bir hafta. Bir hafta götürebilirsiniz.
Ondan sonra özelliğini kaybeder,
Bir hafta sonra artık hem özelliğini kaybeder hem zararlı olur yani.
zararlı olmaya başlar.
Evet.
Yani bunu birkaç gün içinde bitirilmesi, en aynı gün, ikinci gün bitirilmesi iyidir.
Evet, evet. Aynen o şekilde. Yani biz bunu burada hazırladığımızda bu en fazla iki gün dayanır.
İki gün bitirirsin zaten onu.
En fazla. Yani genelde bir gün, aralıklı iki gün.
Biter.
İki günde bitti mi tekrar günlük.
Evet. Peki.
Genelde günlük yapılıyor.
Peki şimdi geldik. Biz bu kadar yapamayız.
Hı.
Bu bizim mırrayı seviyoruz. Bu bizim cezvemiz. Bu cezvemiz de yok. Evdeki normal cezvelerimizde, kahve yaptığımız cezvelerde de bunu yapabiliriz. Oran yine aynı. Bir litreye o fincan ya da bizim çay bardağıyla bir bardak dolusu kadar kahve yapıp yine kaynatırız.
Aynen. Aynen.
Bunu tülbent ile iyice süzmesi için süzgeç yerine tülbentleri kullanabiliriz.
Evet.
Geçirgen olduğu için. Onu bir kabın içerine, başka bir kabın içerine süzülür.
Evet.
İçindeki kahve bir kaba konup o yeniden kaynatılıp seviyorsak ya da uzun süre yapmayacaksak onu artık mecburen o kahveyi atacağız. Çünkü bozulur.
Aynen burada yaptığımız gibi.
Evet, orada yapacağız.
Evet.
Şimdi kahvenin içerisinde, cezvenin içerisinde bunu kaynattıktan sonra süzüyoruz.
Evet.
Süzdükten sonra tadına bakıyoruz. Kıvamı, tadı, mırra kıvamını, tadını almış ise bunu ikram edebiliyoruz.
Gelmişse.
Bunları uzun süre saklamak için e, buzdolabına koyduğun zaman uzun süre kalabiliyor.
Evet.
Ama bunun içerisinde durduğu müddetçe her gün kaynatmak şartıyla iki üç gün içerisinde bitirmemiz lazım.
Evet.
Evde yapanlar, mırra sevenler ya da misafirlerine evde bir çiğ köfte yaptınız, bir yemek yaptınız, bir misafirleriniz geldi. Bir değişikli bir ikram olsun, yöresel bir ikram olsun diye mırra yapmak isteyenler de evde yapabilir. Diyelim ki yarım litrelik bir su koydunuz, iki buçuk e, bir fincan, bizim fincanlardan biraz büyük bir fincan bu.
Evet.
Onun dolusu kadar yaptınız, yarım saat kadar kaynattınız. Kaynamaya başladıktan sonra kaynama süresi yarım saat kadar kaynattınız. Kaynattıktan sonra bunu süzüp ikram edebilirsiniz. Ve bu şekliyle ilginç bir, güzel bir yöresel tat elde etmiş olursunuz.
Evet.
Yani Urfa yöresini gezenler, Harran bölgesini gezenler, Doğu, Güneydoğu bölgesini gezenler bu tadı nasıl elde edeceğiz derseniz siz de bu şekliyle basit bir şekilde evde birkaç denemeyle bunu çok rahat yapılabilir.
Rahat yapabilirsiniz. Evet.
Ama buradaki gibi teşkilat bayağı büyük bir teşkilat.
Evet.
Kahvemiz burada. Hazır kahveler alınabilir. Kendimiz de evde kavurarak yapabiliriz.
Evet.
Var mı Rezzak, Abdurrezzak Özyavuz.
Yani anlattığımız şekilde bir eksiğimiz yok.
Eksiğimiz varsa Allah razı olsun.
Güzel anlattınız.
Evet, Harran, Şanlıurfa, Harran, Bellitaş Köyü.
Evet.
Harran'a on üç kilometre e, uzaklıkta bir köyümüz. Geniş, misafirperver bir köyümüz. Burada, burası da bizim köy odası.
Evet.
Yılların köy odaları. Burada dolar taşar. Şu anda saat e, biri geçtiği için, bunu çekim yaparken saat biri doğru geçtiği için kimsemiz kalmadı. Biz de bu fırsattan bu mırra kültürünü tanıtmak istedik.
Evet.
Allah razı olsun.
Evet.
Size de yaparsanız afiyet olsun inşallah.